Arkadaşım sen benim karakterime inanıyorsun. Sizin karakterlerinize herkes inanıyor. Ne oluyor bu Emre ile aşk haberleriniz bitemedi ya.
<laughs>
O kadar inandılar ki sizin karı koca olduğunuza, sevgili yapabilmek için yırtınıyorlar. Ne oluyor?
Evet, değil mi? Hiçbir şey olmuyor.
İnandıramadınız değil mi?
Hayır.
Aa, bu ne ya?
Yani
Yani ya çok komik tabii ki neler yaşadığınızı az çok tahmin edebiliyorum da bunu hala böyle yahu yok demekten yorulur insan bir yerden sonra.
bunu şey yapmıyoruz. Çok <laughs> uğraşmıyoruz.
Şey yapmıyor. Çok da şey yapmıyor.
Emre benim 40 yıllık arkadaşım. Evet, dizide de kocam ve o benim sorunlu bir evlilik yaşadığım zaten bir kocam.
Evet.
Ben o duruma, o duyguya o kadar inanıyorum ki biz sete girdiğimiz andan itibaren zaten birbirimizle öyle şakalaşıyoruz. Kimi zaman da al işte sana kek getirdim bak aldatacağım çünkü seni bugün <laughs> falan şeklinde. Çok da seviyorum ama yani öyle magazinde tabii ki de böyle bir şey gördüm ve oradan mevzu çıkarmak için şey yapıyorlar. İyi peki yani sen mevzu çıkaracak, ben arkadaşımla dans mı etmeyeceğim <laughs> yani oynamayacağım mı, eğlenmeyeceğim mi yani?
Evet. Ne yapacağım? Koluna mı girmeyeceğim bir yere gittiğimde?
Ha, oturuyoruz, konserlere gidiyoruz, hep beraber yemeğe gidiyoruz falan ve hiç de yani kaçtığımız ettiğimiz de yok.
Evet.
Gülçin, Emre, ben çok güzel programlar yapıyoruz.
Ne güzel yapacaksınız tabii.
Çok seviyoruz birbirimizi ama keşke aşk olsa <laughs> yani bende yok.
Ne zamandır aşk yok?
Valla ben çok güzel, çok büyük bir aşk yaşadım. Ama o bittikten sonra tekrar hayatımda kimse olmadı. Epey de zaman oluyor.
Ne kadar epey?
Yani pandemiden bu yana.
Aa, uzun olmuş.
Evet, evet ama hayatımda ilk defa bu kadar uzun yalnız kaldım. Yani hep uzun ilişkilerim olmuştu. Şimdi aşk yaşıyorum evde, kedim, kuşum falan <laughs> çok mutluyum.
Çok aşık olduğun için mi bir daha olamadın?
Evet. Hayır, yani hep olduğum zaman çok aşık oluyorum.
Bin şükür.
Çok şükür.
Vazgeçmemek güzel bir şey. Aşktan, o duygulardan vazgeçmemek değil mi?
Çok güzel.
Ben de öyle düşünüyorum. Yani çünkü bir şeyden ümidini kesersen o da senden ümidini kesiyor. Bu karşılıklı bir şeymiş gibi. Yani kalbine artık ben vazgeçtim, bir daha aşık olacağımı hiç düşünmüyorum dediğin yerde bence kalp atmaktan vazgeçiyor.
Diyorum bir süredir onu ben. O yüzden karşıma bir şey de çıkmıyor. Yani bir aşk, herhalde ben artık aşık olamayacağım diyorum.
Ne diyorsun? Aşık olmayacağım mı diyorsun? Deme. Deme bunu.
Ama belki en unuttuğun yerde karşına çıkarmış. O yüzden bilinçli diyorum.
Öyle deme. Vallahi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani taze bir bilgi bu benden sana. Aşk var ya.
Var, var, var.
Ve her yaşa bence nasıl diyeceğim yani 47 yaşındayım, yaşanmışlıklarım var, yaralarım, berelerim, çok şükürlerim var. Artık hayattan ne beklediğimi daha çok bildiğim bir yerdeyim. Evlatlarım var, bir kurulu düzenim var. Baktığın zaman böyle bir yerde yok ya olmaz artık der bir sürü insan diye de bilir. Haklıdır da kendi baktığı yerden.
Hı hı.
Bir gün vazgeçmedim. Hep dedim ki hayır, biri var. Daha ben ömrümün yarısındayım yani. Bir bu kadar daha yaşayacaksam eğer bu yolda el ele yürüyeceğim biri var. Ve evet varmış. Varmış yani.
Vazgeçmediğin zaman hayat diyor ki ha bu kadar mı inanıyorsun bana? Tamam var o zaman.
Yorulmuşum, istemiyorum galiba artık ama sıkıntı o.
İşte belki de sen dinlenmek istiyorsun.
Evet, evet, evet. O sürenin de güzelliğini yaşıyorum şu an.
Öyle tamam, bu da bir ihtiyaç.
Arkadaşlarım, dostlarım, işim. O yüzden çok iyiyim. En azından bir aşk dedikodum var. <laughs> Yalan da olsa.
Bir tane aşk dedikodum da yanımdan geliyor. Tamam işte diye.
Tamam. Dedikodusu var, kendisi yok.
E tatlı da biri yani. Ne var yani buradan aşk dedikodusu çıksa güvenli arkadaşım. Şahane.
Hiç yani onun dışında çok zaten keyifle çalışıyoruz hep beraber yani.
Ya zamanı gelince her şey oluyor bence.
Evet.
Gerçekten oraya çok takılmamak ama inanmaktan vazgeçmemek lazım. Bu kesin bilgi.
Her konuda canım.
Başka nelere inanıyorsun?
Sevgiye.
Hı hı.
Yani her şey tek ve aynı şeydir ve sevgi üzerine o kurulu olmasını çok seviyorum. Her şeyin severek bakmayı. Ve gerçekten emek vermeyi, akışta olabilmeyi, onu hala da hayatım boyunca hep üzerinde düşündüğüm bir konu.
Evet. Hı hı.
Ya inandığım çok şey var ya. Yani çok da kolay inanan bir tipim aynı zamanda. Yani kanarım bile yani.
Şimdi onu diyecektim.
<laughs> İnanmayı bir tarafa bırak. Yani dünya çünkü benim için güzel bir yer her şeyde.
İyi niyetlisin çünkü.
Evet. Ne güzel.
Evet, bu çok kıymetli ve çok ihtiyacımız olan bir şey değil mi?
Evet.
Yani ben seni nasıl tanımlarım hiç öyle derin derin yaşamamış olmama rağmen çok iyi niyetli ve çok sevgi. Yani böyle direkt kalbini ortaya koyuyorsun. Ben öyle görüyorum seni yani.
Evet. Yani sıkıntılı oluyor biraz bu kadar cam gibi olmak. Şöyle bir hani ağırdan satmak ve şey kendini böyle bir ha asla yok bende öyle şeyler.
Ha. Stratejik. Ama ne yapacağız, hiç gerek yok.
Hiç de zaten ihtiyaç duymuyorum hayatta. Öyle insanlara da öyle şeylere de kendim de öyle olamadım. O yüzden tabii nadir olduğu için de bu dünyada, bu düzende bu daha kendini koruman gerektiğini fark ediyorsun yaş ilerleyince. Yaş güzel gidiyor çünkü.
Haklısın. Tatlı.
Yani o yüzden ha.
Daha çok erken canım. Daha var. Daha yapacaklarımız var.
Seçimler başlıyor artık yani.
Evet.
Daha farklı seçimler.
Kalabalık bir ailede büyümek kulağa çok güzel geliyor.
Çok güzel çünkü.
Nasıldı?
Çok, çok eğlenceliydi. Yani bir uzun bir sokak üzerinde yani anneannem benim babaanneme bile anne diyordu. Yani o babaanneme bile tabii anne diyordu.
Anneannen babaannene anne diyor.
O kadar seviyordu. Kendi annesi yoktu. Düşünebiliyor musun?
Ne diyorsun ya?
Tabii yani annem böyle uyuklarmış. Bizimkiler o şeyler, okeyler, kağıt geceleri. Her pazar kahvaltısı beraber yapılır. Her salı mantı günüdür. Halamda toplanılır. Bütün ailenin kadınları mantı açarız, kapatırız, şarkılar, türküler.
Ah.
Yani benim doğum günlerim hep 40 gün 40 gece, 3 gün 3-5 gece falan kutlandı. Okul arkadaşlarım bir de anneanne terzi, babaanne örgü örüyor falan.
Örerler, dikerler, giyerim falan. Kuzenimle aynı yaştayız. Çok eğlenceli, çok mutlu bir çocuk geçirdim. Şimdi ben nasıl sevgi dolu olmayayım?
Oh bin şükür be, ne güzel anlattın ya.
Yani <chuckles> babam, dayımla hep böyle çok tatlı, hiç sadece otorite figürü yoktu bizim ailede. O yüzden de yani vardı da yumuşaktı.
Ha.
Yani ben babasından korkarak büyüyen bir çocuk olmadım.
Korkarak büyümek iyi bir şey değil zaten.
Değil ama bizim zamanımızda daha vardı.
Çekinerek büyümek, imtinalı ve saygılı büyümek tatlı.
Evet, evet.
Ama korkarak değil. Yani ben de çocuklarımla aramda sert bir ilişki biçimi vardır bir yerinde.
Hı hı.
Ama onun adı korkutmak değil, annem kızar. Ben bunu yaparsam annem kızar vardır ama o kızmanın da hani tatlı bir sınırı vardır. Onlar bilirler, hiçbir zaman kırıp dökmeyiz birbirimizi. Ama ben onlara hep şunu söylerim, yani belli yaşa kadar bazı konulara ben karar veririm.
Tabii.
Sizin iyiliğiniz için. Büyüdükçe, geliştikçe, bilinciniz yerine geldikçe zaten anlayacaksınız buna neden hayır dediğim sert bir dille. Bunu iyi bir şekilde anlayıp devam ederseniz olur. Ama arkamı döndüğümde bunu yapmaya devam ederseniz o yüzümle tanışmanızı istemiyorum. Çünkü bu bir kural.
Tabii.
Belli bir yaşa kadar. Ondan sonrası sizin.
Çok önemli bu. Yani o çocuğa sınırı getirmek ve o disiplini getirebilmek o kadar kıymetli ki yaptı.
Evet. Çok. Bir şeylerden korkmak gerekiyor tabii ama bu korkmanın içinde sevginin, şefkatin olduğunu da bilmeleri gerekiyor.
Evet.
O yüzden diyorum aslında korkmak değil, çekinmek bu bence.
Evet. Hı hı.
Sen de korkmadan büyüdüğün için şanslısın.
Evet, kesinlikle.
Çünkü bence korkunun içinde şiddet var.
Kesinlikle. Yani etrafta tabii çocukluğumuzda arkadaşlarımızın ailelerinden gördüğüm kadarıyla hatta şey bile oluyordum yani beni sıkmıyorlar mı acaba bir yere gideceğim hani babam arabayla bırakır ondan sonra da akşam tekrar alır.
Ben öyle düşünüyorum. Alır.
Ama arkadaşlarımın aileleri izin vermez.
Çok güzel.
Kendimi biraz kötü hissederdim. <chuckles> Şans farkına varmayıp o küçük yaşta sonralardan bunun kıymetini daha iyi anladım tabii.
Buradaki güven ilişkisi nedir? Seni bırakıp sonra alabiliyorlar, oraya sana izin veriyorlar ama arkadaşlarına vermiyorlar. Sence oradaki güven ilişkisi nasıl sağlandı?
Aynen.
Sana bu kadar güvenmelerinin sebebi neydi?
Biliyordu yani ailede genelde herkes yani bir şey saklayan eden yani arkadaş oldular. Genç de birbirlerine aşık olup anne baba olmuş benimkiler biraz.
Ne güzel.
O yüzden herhalde tabii ben bilmiyorum ama o güveni bir şekilde onlara verdim ki.
Verdin. Tek çocuk musun?
İyi ki bir kız kardeşim var, ressam.
O ne yapıyor?
Ressam, evet.
Oo, güzel.
Mimarlık okudu, sanat ve tasarım okudu. Şimdi ressam, Çeşme'de yaşıyor. Güzel sergileri. Evet. <chuckles>
Peki ailede iki sanatçı sizsiniz o zaman. Başka var mı?
Yok, henüz yok.
Ne kadar güzel.
<chuckles> Ama olacağını düşündüğüm iki isim daha var.
Birkaç kişi var mı?
Evet.
Kimler?
Kuzenlerim.
Ha.
Duru ve Damla. Onlar da hiç fena değiller. Seramik, el işleri, resimler. Duru da küçüğümüz daha ama çok yatkın görüyorum.
Müthiş.
Öyle en büyük zenginliklerim arkadaşlarım, ailem, büyük sofralar, kitaplarım.
Öyle. Ve işim.
Ailede şu an kaç kişi kaldınız?
Varız yine, kalabalığız. Ya bir de uzun yaşıyor bizim baba tarafı. Ya bir halam 90 yaşında, 85 yaşında, 82 yaşında 3 halam beraber yazın toplanıp hala mantı açıyorlar ya.
Maşallah.
<laughs> İnanılmaz. Ve neşeliler yani.
Ne diyor?
Küpeleri ve kırmızı rujlarıyla hala.
Ne diyorsun?
<laughs> Tabii.
Ne tatlı.
Çok eğlenceli. O yüzden de benim hani enerji ve sevgi dolu böyle olmam falan çok herhalde insan dünyayı da gördükçe, ay tamam ben o kadar güzel bir çocukluk, gençlik yaşadım ki gençliğim de daha da güzel geçti. Çünkü en güzel tarafı, düşünebiliyor musun? Sıla sıra arkadaşın senin. Ben sürekli ömrüm, lise hayatım böyle insanlar ders dinlerken ben Sıla'dan yeni yaptığı şarkısını dinliyordum yani yanımda.
Müthiş bir şey. Sıla'ya da buradan sevgiler.
Çok sevgiler.
En yakın zamanda programa bekliyorum. Zaten bizim hayatımızdaki önemi artık sosyal medyada da bilindiği için rahatlıkla söylüyorum, kızımın hayatında da.
Ya, evet.
Evet.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Müthiş bir şey.
Tüylerim diken diken oluyor okuyayım.
Evet. Şimdi sağ olsun konseri var Harbiye'de.
Evet.
Gideceğiz Melisa'mla. 8 Haziran'da da onu misafir edeceğiz.
Hı hı.
Melisa'nın kitap tanıtımına gelecek. Öyle bir bağ kurduk aramızda. Ama böyle sohbet etmek de çok istediğim, bu portakal rengi masada karşılıklı oturmak istediğim çok kıymetli bir sanatçı. Ona büyümek de ayrı keyif olmuştur senin için gerçekten.
Çok. Yani hem lisede beraber okuduk. Ya ben ilkokul birinci sınıf arkadaşımla bile hala aynı liseden devam ettik, görüşüyorum. O yüzden çok böyle herkese nasip olmayacak da bağlantılarım, böyle arkadaşlıklarım.
Sımsıkı. Müthiş.
Sıla'yla yani sıra arkadaşıydık lisede. Herkes işte gözde sırayı değiştir, çıkarıp söküp. Çünkü onu çiziyoruz biz böyle, boyuyoruz, isimler, bir şeyler yazıyoruz tahta sıraya. Söküp lise sona geçtik, tamam biz yine bu sırada oturacağız <laughs> diye. Öyle.
Ne oldu o sonra? Nerede o sıra?
Sonra bir heyecanla tabii biz İstanbul'a gidince o sırayı vallahi alacaktık ama kaldı.
Ne diyorsun?
Sonra İstanbul'da 4 ev değiştirdik yani beraber. O yüzden bütün o şarkılar tabii büyük gururla <laughs> dinleyerek şanslı da bir ilk gençliğim oldu. Ve kapalı kendi içimizde bir grup olarak yaşadık. Hiç o yüzden korkmamı veya hani kötü niyetle falan ben çok temasa geçmedim dışarısıyla.
Çok şanslısın.